Değerli arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Diyor ki aşağıdaki soruları çözünüz. Çözeriz tabii. İşimiz ne? Soru çözmek zaten. Başka ne işimiz var? Evet. Hemen çözelim arkadaşlar. Ne demiş bize? Diyor ki ilk sorumuz. Bu sayıdaki 7 rakamının basamak değeriyle sayı değeri arasındaki farkı bulalım. Arkadaşlar buradaki 7 hangi basamakta? Birler, onlar, yüzler, binler, on binler. On binler basamağındaki 7'mizin değeri ne olur? 70 bin mi olur? Doğru mu?
Doğru.
Evet hocam.
Evet, ekranlarımız açık olsun. 70 bin. 70 binden neyi çıkarıyoruz Elif? 7'yi çıkarıyoruz. Sema. Ne kaldı Berra? 69.993 kaldı. Haydi alttakini de siz yapın arkadaşlar. Evet. 54.264.790 sayısında tekrar eden basamakların basamak değerlerini toplamanızı istiyoruz.
Tekrar eden derken yani
Yani bir daha bir daha geçen rakamları söylüyor. Evet. Hadi bakalım ilk kim buluyor?
Biraz bekler misin?
Bekliyorum, bekliyorum. Kimler tekrar etmiş orada?
4 milyon 4 bin.
Evet.
4 bin ve o milyon.
Evet. Kaç milyon? 4 milyon. Nasıl yazarız 4 milyonu? 4 milyon. Bu ne? 4 bin. 4 bin. Ne diyor? Toplayın diyor. 0, 0, 0, 4, 0, 0.4. 4 milyon 4 mü oldu arkadaşlar? 4 milyon 4 bin. Güzel. Tamam mıyız?
Tekrar eden derken yani aynı sayılar mı?
Bak, dörtler tekrar etmiş ya. Tekrar etmek demek o.
Ha, ben bunu bilmiyorum.
Tamam. Evet. Ekranları kapalı olanlar ekranlarını açsınlar efendim. Basamak değerleri için basamak değerlerini alarak işlem yaptık. Peki. Burada üçgen ve bir rakamlarının basamak değerlerinin farkı 99.900'müş. O zaman üçgen nedir? Dikkat edin, sayı değeri değil, basamak değeri farkı demiş. Arkadaşlar farkları 99.900 ise ben birin değerini eklersem üçgeni bulur muyum? Evet. Birin buradaki değeri ne? Arkadaşlar 1 kaç ediyor burada 1? Kaç?
100.
O zaman ben 99.900'e 100 eklersem neyi bulacağım? Üçgeni bulurum değil mi İkra? Ekleyelim. 0, 0, 9, 1 daha 0. 9'a 1 elde geldi yine 0. 9'a 1 elde geldi 10. Neymiş arkadaşlar? 100.000. O zaman üçgen rakamı ne olur? 100.000 olacaksa 1 mi olur?
Evet.
1 olur. Neden? 146.000'deki 1'in değeri nedir Sude ile? 100.000. Sude sen Yalova'dayım mı dedin? Neredeyim dedin?
Öğretmenim bir daha anlatabilir misiniz?
Bir anlatacağım. Sude neredesin sen? Yalova'da mı? Sude duyuyor ama sesi gelmiyor. Evet. Şimdi eğer ben 99.900'e üçgenden bunu çıkararak ulaştıysam bu 100'ü eklersem o zaman tersten üçgene ulaşmaz mıyım Elif? Doğru mu? O zaman Elif ne yaptım? 100'ü buna ekledim. 100'ü eklersem 100.000 oldu. Bu hangi basamakta? Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler. 100.000 demek o zaman bu basamak değeri 100.000 ise bu 1 olur. Tamam. Oldu mu? Haydi alttakine bakalım. İkra nerede? Kitap, defter, kalem. Hani İkra? Orada mı? Var mı?
Yok öğretmenim çünkü biz Malatya'dayız da ondan önce de gelmediler.
Aa, kitabın daha gelmedi.
Evet, ondan önce kırtasiyeci getirecekti ama bir türlü getirmedi.
Tamam.
Sonra biz sipariş verdik işte. Buraya gelince de getirmedi.
Hocam benim kitabım da gelmedi.
Peki. Arkadaşlar bu sayıyı oluşturan rakamların sayı değerlerini topladığımızda 26 oluyormuş. Çok basit. Buna göre kare rakamının basamak değeri, kare değil de üçgen olacak herhalde. Yanlış yazmışlar. Üçgenin basamak değerini bulun bana gönderin. Sayı değerlerini topladığımızda 26 olacakmış. Acaba sayı olarak kaç? Hadi bakalım. Sema, Bakü'de de eviniz var mı yoksa anneanne, babaanne falan oraya mı gidiyoruz?
Benim anneannem ve dedem burada yaşıyor normalde. Biz aslında şu an Bakü'nün dışındayız ama Bakü'nün dışında da evimiz var, yazlığımız var ve Bakü'nün içinde de evimiz var.
Güzel. Yani orada yeriniz var. Güzel.
Evet, yarın bizim buradaki son günümüz. Sonra İstanbul'a 2 günlüğüne geri döneceğiz.
Sonra
Oradan da Antalya, Kaş, Kalkan o taraflara gideceğiz.
hadi bakalım. Hadi hayırlısı. Evet. Arkadaşlar demek ki topladığınızda bunların değerleri ne olacak Berra?
Sude, Mihrimah. 1, 5, 6, 7 daha 13, 4 daha 17, 2 daha 19, 1 daha 20. O zaman 26 olması için bizim üçgenimiz
Hocam
6. Basamak değeri ne olur? Birler, onlar, yüzler, binler, on binler. 6 ne olur on binlerde? 60 bin. Okey? 60 bin.
Öğretmenim bekleyebilir misiniz biraz?
Anladık mı nasıl olduğunu? Sayı değerinden sayıyı bulduk.
Evet.
Sonra da basamak kısmından da basamak değerini bulduk. Değerli Ağrı Kişim. Aras Pokemon'u çok mu seviyor? He?
Evet hocam, bayılıyorum.
Oyununu mu, çizgi filmini mi?
O, oyunun da çizgi filmi de.
Ben geçen minibüste bir tane böyle teyze gördüm. Minibüse binmiştim. Yani 45 yaşlarında var. Elinde bir şey var. Böyle baktım fışt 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 yapıyor. İkide bir. Dedim ne yapıyor bu? Bir baktım Pokemon oynuyormuş.
Hocam o şey Pokemon Go oyunu Pokeball fırlatıyor.
Ha, Pokemon fırlat. Ama nasıl abi? Böyle bilinçsizce. Fışt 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 fışt.
İşte öyle o. Falsolu atış da var.
Vay, bağımlılık yapar ama dikkat edelim. Bağımlılık yapmasın. Bir tane çocuk Pokemon çıktığında çizgi film olarak Aras, bir tane 4 yaşında çocuk evlerinin 5 katlı evin tavanına çıkmış, çatıdan Pokemon diye atlamış.
Hocam ne?
Evet. Vefat etti çocuk.
Öğretmenim bunu duymuştum.
Evet.
Çok saçma, çok saçma bir oyun.
Bir tane daha var bilirim demişti.
Ben öyle oyunları hiç sevmem.
Çocuk kendini Pokemon zannediyor. Seni seçtim Charizard. Öyle bir şey var değil mi? Charizard mı?
Evet, Charizard.
Hocam çocuk Pokemon için öldüyse artık ne bileyim yani.
Evet.
Öğretmenim ya çocuk deli ya da oyunda bir sorun var.
Oyunda da bir sorun var. Ne yapsın?
Hocam bir de
Ben Quaresma için canımı verir.
şey
Yok artık.
bize bizim yazıcımız ben sadece Pokemon çıkarıyorum.
Evet hocam.
Evet. Artık biliyoruz. Yavaş yavaş oyunları biraz böyle bırakmak lazım.
Öğretmenim geri döner misiniz?
Yok.
Yazamadım.
Yani.
Sayfada geri döneyim. Pardon.
Evet.
Döndüm şöyle de. Hadi bakalım. Arkadan ses geliyor Rüzgar. Kapatırsak.
Pardon hocam.
Evet. Yazdık mı efendim?
Bir saniye öğretmenim.
Çok az kaldı.
Zeynep Nur geldi. Zeynep Nur hoş geldin. Zeynep Nur duyuyor musun beni? Zeynep Nur Yavuz. Düştü. Geldi gitti.
O kim?
Yeni bir arkadaşımız gelecek o Zeynep Nur.
Öğretmenim,
Efendim?
Evet.
kurt kuzu oynatacak mısınız?
Artık önümüzdeki hafta başlayacağız, tamam mı? Bu konuda ilerleyeyim.
Öğretmenim bitti.
Önümüzdeki hafta oynatacağım.
Öğretmenim bugünkü ikinci derste oynasak olur mu?
Bugün biraz konuda ilerlememiz lazım. Bayağı geride kaldık. Zeynep Nur duyuyor musun beni? Zeynep Nur Yavuz sesim geliyor mu? Gelmiyor. Zeynep Nur duyabiliyor musun bizi? Biz seni duyamıyoruz. Peki. Herhalde çözerler problemi. Arkadaşlar 4.215.856 sayısında basamak değeri en küçük olan rakam. Bakın sayı değeri demiyor. Basamak değeri en küçük olan rakam ile sayı değeri en küçük olan rakamın basamak değerleri toplamını bulalım. Önce tek tek gidelim Sude. Basamak değeri en küçük kim?
6,
6 değil mi? Birler basamağı. Peki rakam değeri en küçük olan kim?
1.
1.
9, 1,
Ama birin benden ne istiyor? Basamak değerini istiyor. 1 ne basamağında?
10.000,
10 binler. Yani birin değeri ne oldu? 10.000 oldu.
10.000,
Toplarsak bu ikisini 10.000
10.006.
10.006.
bu kadar. Aferin size. Aferin. 10.006. İşte o kadar. Kolaymış değil mi?
İşte bu kadar kolay.
Evet. Yazalım. Sonra da alttakini çözelim. Hadi bakalım.
Öğretmenim altıncısı çok kolay gözüküyor.
Yani
Rahat.
belki bakan hemen çözer olayı. Evet. Hadi bakalım kimler yapıyor.
Hocam cevabı söyleyeyim mi?
O çete atalım, çete.
Mi? Ben anlamadım. Anlamıyorum.
Evet efendim.
Öğretmenim biraz bekleyebilir misiniz?
Bekliyorum, bekliyorum. Arkadaşlar sayı değerleri toplamı 32'ymiş. Kaç tane aynı sayıdan var?
Ha, bir dakika.
Aynısından kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Peki o zaman 8 kere kaç 32 ediyor? 8 kere kaç?
Öğretmenim 8'i 32'ye bölmüyor muyuz?
4 4
Evet, 32'yi 8'e böl.
4.
4.
4 400'de.
Böldüm, 4 çıktı öğretmenim. 4.
Demek ki benim yuvarlaklarımın hepsi 4'müş. Yazalım.
Hocam bir şey söyleyebilir miyim?
Ha, tamam, ben oraya kadar yaptım şimdi.
Efendim.
Öğretmenim gerisi kolay zaten.
Evet, sonra diyor basamağındaki basamak değil.
400'de.
Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler.
400 bin.
400 bin.
Öğretmenim zaten direkt soruya bakınca öyle belli oluyor ki.
Aynen. Hepsi ortada değil mi?
Ama benim beynim yandı.
Evet. 400 bin. Aferin. Efendim Rüzgar.
Hocam bu ikinci derste 17'ye kadar sürer mi?
17'ye kadar sürmez.
Hah iyi.
Tamam. Evet. Efendim. Mihrimah sesi duymuyorum. Mihrimah. Ekran kapalı. Evet. Rüzgar sesi kapat da arkadan televizyon sesi geliyor.
Hocam.
Evet. Arkadaşlar devam ediyoruz. Sude'yi alayım tekrar derse. Arkadaşlar tek tek yapalım. Sema ile gidelim. Sema, milyonlar basamağındakinin basamak değeri bu sayıda. Bir bak bakalım milyonlar basamağında kim var Sema?
Milyonlar basamağında 4 var.
Dikkatli bakalım. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler.
Ha, 2 var.
O zaman kaç milyon eder 2? 2 milyon.
Evet.
Elif, binler bölüğü, binler. Binler bölüğündekilerin basamak değerlerini toplayalım. Binler bölüğünde kaç var Elif?
5 0 8.
Evet. Bu ne olur? 508 bin mi olur? Elif.
Evet.
Basamak değerleri toplamı ne oldu? 500.
508 bin.
Berra, milyonlar bölüğündekilerin sayılarını topla diyor sayı olarak.
6.
6 değil mi? 4 ile 2 var milyonlarda Naz. 4 ile 2'yi topladık. Aras ne oldu? 6. Devam edelim Naz'la. Naz. Bak yine sana bu geldi. Tekrar eden rakamları. Hangileri tekrar etmiş Naz?
Hemen bakayım. 6 6.
6. Buradaki 6'nın değeri ne?
60.
60. Buradaki 6'nın değeri ne?
6 milyon.
6 milyon. Toplarsak ikisi ne oldu?
6 milyon 6.
6 milyon 60. Aferin. Devam edelim İkra'yla. İkra, birler bölüğündeki rakamlarını sayı olarak topla. Birler. Ne olur İkra?
11.
11 değil mi? 3, 6, 9, 2 daha 11. Aferin. Aras, milyonlar bölüğündekilerin rakamlarının basamak değeri. Milyonlarda ne var zaten sadece?
6.
6.
6 milyon.
6 milyon. Aferin. Tamam mıyız? Hadi bakalım. Yazmak isteyenler yazabilirler. Sude Ela düştüm. Evet. Ekranlarımız açık olsun efendim. Geçtim. Devam ediyoruz. Sude Ela beni duyabiliyor musun? Sesini açabiliyor musun Sude? Konuş. Senin sesin gelmiyor Sude. Sesle ilgili bir sıkıntımız var. Biraz önce geliyordu ilk girdiğinde. Evet. Peki Sude, sanki ben de konuşuyormuş gibi yapayım. Beraber yapalım Sude. Sen söyle, ben anlıyorum, merak etme. Birler bölüğü ve milyonlar bölüğündeki sayıları toplayalım. Sude, birler bölüğümüzde sadece ne var? 5 mi var? Evet. Milyonlar bölüğümüzde 5, 1, 6 var değil mi? İkisini topladık, ne oldu Sude? 6, 5 daha arkadaşlar. 10.
Öğretmenim.
Efendim.
Binler demiyor mu orada?
Binler demiş, özür dilerim. Pardon, binler demiş. Çok özür diliyorum. Binler demiş. Binlerde ne var? Binlerde 204 var. Sayıları toplayın demiş. 204. Milyonlarda ne var? 105. Topladık. 309. Rakam olarak değil de sayı olarak istemiş. Devam ediyoruz Mihrimah'la. Mihrimah. Milyonlar bölümündeki rakamların basamak değerlerini toplarsak ne olur zaten? Milyonlarda ne var Mihrimah?
Milyonlarda bir var.
Yok. Milyonlar bölü 105 var değil mi?
105, evet.
Toplarsak bu zaten 105 milyondur. Doğru mu? 105 milyon.
Doğru.
Rüzgar. Sayıyı oluşturan rakamların sayı olarak topla diyor Rüzgar. Toplarsak ne olur sayı olarak? Rüzgar beni duyuyor mu? Rüzgar, Ricardo Quivarez var diyeyim sana. Rüzgar deyince bakmıyor. Ricardo. Hey Beşiktaş. Evet. Arkadaşlar topluyoruz ikra. 5, 4 daha 9, 2 daha 11, 5 daha 16, 1 daha 17. Evet, şimdi herkese yaptırdık. Bunu ortak atıyoruz. İki rakamının basamak değerlerinin farkını yazı olarak gönderiyorsunuz. İki rakamının basamak değerlerinin farkını yazı olarak istiyoruz efendim. Bakalım ilk kim gönderiyoruz? Birincisinde 2 milyon, diğerinde de 200. 2 milyondan
2 milyona kaç sıfır vardı? Kafam karıştı hepsinde.
6 sıfır olur. Evet.
Bir dakika öğretmenim.
Berna, seni Instagram hesabımda yayınlayacağım. 4. sınıf denemesindeki ilk 3'e giren öğrencilerimiz diye.
Yayınlayın.
Demiştim yayınlayacağım diye yayınlayacağım. Bir dahaki denemelerde de yayınlayacağız. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar.
Öğretmenim bir dakika.
2 milyondan 200 çıkarırsak 2 milyon 200 çıkarıyoruz değil mi? Çıkarttık milyon 999 bin 800. Güzel. İkinciyi yapalım. İkinciyi yapalım.
Hocam 900 ne?
Efendim?
800 ne?
800 işte. Bildiğin 800. Evet. Birler bölümündeki rakamların basamak değerleri toplamı. Birler. Zaten vermiş. 250. Toplarsan yine ne olur? 250 olur. Sayı değeri en küçük olan basamaklar hangisi?
Hangi basamaklar en küçük? Birler
Birler ve birler.
Birler ve binler. Birler ve binler basamağımızın sayı değerleri değerli arkadaşlar en küçük. Evet. Arkadaşlar şimdi bir mola veriyoruz. 10 dakikalık bir mola. 10 dakika sonra sizlerle kendimiz bir oyun oynayacağız ve bu oyunda kendimiz sayılar yazacağız. Tamam.
Ne zaman oynuyoruz hocam?
Oyun 10 dakika sonra yazı yazacağız. Arada bir oyun oynatacağım Tadelleli. Bakalım kimler iyi oynayacak. Hadi bakalım. Görüşürüz.
İnşallah ben oynarım ya.
Bay bay hocam.
Bay bay. 10 dakika sonra görüşürüz.